Şu yeni işi alabilirsen Mary Rose, kilimleri ve halı örneklerini saklayabilmek için daha büyük bir eve ihtiyacımız olacak.
Günaydın anne, günaydın baba.
Günaydın.
Günaydın. Cedric, yaptığın şeye dikkat et.
Emlak ilanlarına mı bakıyorsunuz?
Evet, annen ve ben taşınmayı düşünüyoruz çünkü burası artık çok küçük gelebilir.
Ama endişelenmeni istemiyorum tatlım. Tek istediğimiz bir oda daha. Ama henüz bir karara varmadık.
Annenler okulu değiştirmezler, o yüzden fark etmez ki. Ve kim bilir, belki de yeni eviniz çok güzel olabilir.
Belki ama yine de tuhaf bir şey var. Bana her şeyi söylemediklerine eminim. Neden bir oda daha? Sadece 4 kişiyiz. Evimiz yeterince büyük.
Hı? İyi akşamlar küçük adam.
Merhaba.
Cedric, bir şeyler atıştırmak ister misin?
Efendim. Hayır, canım istemiyor.
Cedric tuhaf davranıyor. Taşınmayla ilgili olduğundan eminim.
Hı?
Bir sorun mu var Cedric?
Ha.
Akşamüstü geldiğinde yemek istemedin ve şimdi de en sevdiğin yemeğe elini bile sürmemişsin.
Aç değilim.
Hı. Hı. Bu taşınma meselesi seni endişelendiriyor değil mi küçük adam?
Seni endişelendirmiyor mu?
Evet, beni de. Ne hissettiğini biliyorum.
Christian da benim gibi düşünüyor. Bir oda daha demek başka biri demek. Ailemin bir bebek beklediğine eminim.
Mary Rose bebek mi bekliyor? Annenler böyle bir şey mi konuştu?
İster beklesin ister beklemesin, ben taşımak istemiyorum. Sen de onlara aynı şeyi söylemelisin.
Ha bak dinle. Eğer söylediğin şey doğruysa bu çok da kötü bir haber değil. Aslında harika haber denebilir.
Evet. He, bir erkek kardeşimin olması çok da kötü olmazdı.
Şimdi uyu bakalım. Belki de kız kardeşin olur. Ya da belki de tamamen boşa konuşuyoruz. Neyse, iyi geceler.
İyi geceler büyük baba.
Yani taşınıyor musunuz, taşınmıyor musunuz?
Tam olarak bilmiyorum. Ama kabul etmeliyim, bir erkek kardeşimin olması güzel olabilir. Anlamadığım şey, neden bana bir şey anlatmıyorlar ki?
Bilmiyorum. Bence kendilerine sormak en iyisi.
Haklısın. Eve gider gitmez anneme soracağım. Anne, anne!
Vaktim yok tatlım, doktora geç kaldım, muayeneye gitmeliyim.
Muayene mi?
Bebeği muayene edecekler. Artık eminim.
Cedric! Cedric! Beni bekle. Niye böyle hızlı koşturuyorsun?
Chen'i görmeliyim. Ona bir şey söylemem gerek.
Ne söyleyeceksin?
Bebeklerle ilgili bir şey. Erkek kardeşi. Bir erkek kardeşim olacak.
Emin misin?
Evet. Bebekler onun alanı. Bebeklere bayılıyor.
Ah.
Bütün gün boyunca Chen'le yalnız kalmayı başaramadım. Ama nihayet okuldan çıkarken... Chen, beni bekle.
Acelem var Cedric.
Ben yarın seninle Bayan Merland'ın bebeğine bakabilir miyim diyecektim.
Aa, tabii, neden olmasın? Çok güzel olur, görüşürüz.
<laughs> Harika. Vay canına.
Asya fili Afrikalı akrabalarından küçüktür ve daha küçük kulakları vardır. Asya fili 2 ila 4 metre boylarındadır ve 3000 ila 5000 kilo arasında ağırlıkları vardır. Afrikalı türlere göre diğer farklılıkları arasında
Büyük baba.
Ne oluyor?
daha kemerli bir hortumlarının üzerinde yarı kavrayabilir bir
Asla tahmin edemezsin. Sonunda yaptım. Chen.
Ne olmuş Chen'e?
parmak, ayaklarında 3 yerine
Ona erkek kardeşimi söyleyebileceğim.
Öyle mi?
4 parmak ve 20 yerine 19 kaburga kemiği bulunmaktadır.
Evet, yarın onunla bebek bakmaya gideceğim ve oradayken dinle Chen, sana şeyi söylemek istiyordum.
Madem bebekleri bu kadar seviyorsun, yarın Valeria'nın kardeşine bakmak için benimle parka gelsene. Çok güzel olur.
Evet, eğlenceli olur aslında. Sana da annemin...
Ah Chen, bunu kabul etmen çok inceydi.
Cedric de geldim Bayan Merland. Umarım mahsuru yoktur.
Tabii ki yok. İçeri gelin. Bak kimler gelmiş Johnny. Chen ve küçük arkadaşı. Acıkırsa mutfakta kurabiye var. Ve susarsa dolapta meyve suyu var. Çok uzun süre dışarıda olmayacağım. Tekrar teşekkür ederim. Cedric görüşürüz. Johnny uslu ol.
Bana ne anlatmak istiyordun Cedric?
Chen,
<laughs> Çok tatlı. Acıkmış olmalı. Ona bir kurabiye getireyim.
Ne?
Al, neden onu sen vermiyorsun?
Ha? Aa.
Aa, bu hiç nazik değildi Johnny.
<laughs> Ha?
Belki de susamıştır. Bu arada bana ne söylemek istiyordun Cedric?
Sana söylemek istediğim... Hey sen! Sinirlerimi bozmaya başladığının farkında mısın?
Ne dedin Cedric?
Ben mi? Hayır hiçbir şey. Bebecik, <laughs> tatlı bebek. <laughs>
Al, iç bakalım. Aa, buna hemen bir son ver Johnny. Bu hiç hoş değil çünkü.
Seni küçük şey sana göster. <laughs>
İşte böyle. Bana ne söyleyecektin Cedric?
Ha, <laughs>
Bana o kadar önemli ne söyleyecektin Cedric?
Ah, hiç, sadece erkek kardeşimin olacağını.
Ne Mary Rose, bu sefer kendini aşmışsın.
Sen çok iyi bir aşçısın tatlım.
Bekle anne, kıpırdama sakın. Ben temizlerim, tamam mı?
Ah, çok naziksin Cedric.
Hiç önemli değil, ne de olsa sana yardımcı olmalıyım. Senin durumundaki insanın bol bol dinlenmesi gerekiyor.
Bugünlerde Cedric'in davranışlarına hiç anlam veremiyorum. Sana bir şey söyledi mi?
Ne hakkında?
Tatlım, benimle gelmek istiyorsan gitmeliyim.
Neler olduğunu anlamam gerek. Her halükarda Cedric bu sabah seninle kalıyor. Bir sorun var mı?
Televizyon izlememi engellemediği sürece bir sorun yok.
Gitmeliyim. Görüşmek üzere baba. Gezdiğimiz evin güzel olup olmadığını söylerim sana.
Şampiyonu dersi yüzünden gelemedi ama Valerie yine de beni erkek kardeşiyle baş başa bıraktı. Uyusun da büyüsün ninni, uyusun da büyüsün ninni, uyusun da... Ha?
Sanırım bebek aç. Ve gazını da çıkartman gerek, unutma.
Şimdi gaz çıkarmaya ne dersin? Ay, bu iğrenç. <laughs> Eve gidip üzerimi değiştirmeye karar verdim ama Valerie'nin erkek kardeşine daha fazla dayanamayacaktım. Şansıma büyük babam orada oturuyordu. Dede, ona bakabilir misin biraz lütfen?
Ha? Ama neden ben?
Bir bebeğimiz olacaksa senin de alıştırma yapman gerek.
Peki ya sen?
Ben mi? Benim ödevlerim var. Valerie, her yerde seni arıyordum.
Cedric, kardeşim nerede?
Ona büyük babam bakıyor.
Bunu duyduğuma sevindim. Beni korkuttun.
Bebek yüzünden bitap düşmüş büyük babam döndüğünden beri uyuyordu. Yemek bile yememişti.
Merhaba Cedric. Dedeni bugün biraz fazla yorduğunu düşünmüyor musun?
Biliyorum ama anne, bu benim suçum değildi. Chen bebek bakarken onunla takılmak istedim. Bebek ağlıyordu. Ben de çaresizdim. Ayrıca bebek Valerie'nin kardeşiydi. Benim değil. Büyük babamın alıştırma yapmasını istedim. Bebeğin için.
Bebeğim mi? Mesele bu mu yani? Ama bebek yapma gibi bir planımız yok. Olsaydı sana söylerdik tatlım.
Artık bir erkek kardeşim olmadığı için Chen ona yalan söylediğimi düşünecek. Çok kızacak.
Ha? Neyin var? Suratın niye asık küçük adam? <laughs> İnanamıyorum. Yanlış anlamışsın. Çinli arkadaşına gelince gerçekleri söyle gitsin.
Hiç komik değil büyük baba.
<laughs> Hayır, haklısın, komik değil. Affedersin. <laughs>
Ha, neyse, Çen benimle bir daha konuşmayacak.
Ha, sana kızacağını mı düşünüyorsun? Merak etme, sana söz veriyorum, her şey iyi olacak.
Merak etme. Her şey çok iyi olacak.
Evet, hayatı boyunca bir daha benimle konuşmayacak biliyorum.
Cedric! Çikolatalı kek için teşekkür ederim. Deden senin payını bana verdi.
Deden mi? Ama yalan söylediğim için bana kızgın değil misin?
Dedem bana açıkladı. Çok zengin bir hayal gücün olması senin suçun değil. Hayır, sana kızgın değilim. Neyse, bensiz Valerie'nin kardeşine bakman çok tatlıydı.
Hı? Ve iyi haberler birbirini kovalarken aynı akşam...
Cedric, hemen aşağı gel küçük adam. Cedric!
Bu yeni pozisyon için çok teşekkür ederim patron. Evet, tabii ki. Ofisin daha büyük olması gerek. Hoşça kal patron. Her şey tekrar yerli yerine oturacak. İşimi müthiş bir parlaklıkla yapmama bayılıyormuş. İşi şansa bırakma. Daha büyük bir ofise ihtiyacın olacak Dupont. Sonunda atölyede, atölyede. Neredeyse unutuyordum. Küçük bir zam da alacağım. Sonuç olarak taşınmamıza gerek kalmadı tatlım.
Evet, evet.
Oh.
Baba, hazır zam almışken artık bir erkek kardeş yapabilir misiniz?
Ah.
Bu çocuk cidden akıllı.
<laughs>